İmam Hatip Okulları size gönüllülük olarak ne vaat ediyor demek için önce şunları aktarmam lazım. Gönüllü kimdir? Evet, gönüllünün çok tarifi vardır. Ama bir de ben size bir gönüllüyü kendi zaviyemden, kendi bakış açımdan tarif edeyim. Aziz gençler, gönüllü olmak demek aslında bir davaya gönül vermek, iman etmek ve onun için her tür fedakarlığı göze almak demektir. Kur'an merkezli gidecek olursak, gönüllü olmak demek İbrahim peygamber gibi Nemrud'un karşısına çıkıp ateşe atılmayı göze alabilmektir. Gönüllü olmak demek Yusuf peygamber gibi iffetsizliğin, hayasızlığın karşısında durup iffetini korumak için on iki yıl, o bilmiyordu tabii, belki de bir ömür boyu zindanı kabul edebilmek demektir. Gönüllü olmak demek, gönüllü olmak demek Ashab-ı Kehf gibi, Ashab-ı Kehf gibi Kur'an'ın ifadesiyle اِذْ onlar kıyama kalktıkları zaman فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Len ned'uve min dunihi ilahen lekad kulna izen şatata. Biz onun dışında başka hiçbir ilaha tapmayız. Böyle yaparsak yanlış yolda gideriz diyerek kıyama kalkıp mağarada Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşede. Ya Rabbi, katından bize bir rahmet lütfeyle ve bize doğru olanı göster, yardım et diyerek her tür zorluğu, güçlüğü göze almak demektir. Gönüllü bu demektir. Yine gönüllü olmak demek, sevgili Peygamberimizin Kur'an'ın bütününe baktığımızda Bedir'de, Uhud'da, Hendek'te, Mekke'de tevhid davasını tek başına da olsa inancını haykırıp sağ elime güneşi, sol elime ayı verseniz bu davamdan asla vazgeçmem diyecek bilince sahip olmak demektir. Yine Aziz gençler, gönüllü olmak demek, bakın şimdi size bazı ayetlerden de aktaracağım. Gönüllü olmak demek yine Kur'an merkezli olarak inandığı bir dava uğruna, inandığı bir hakikat uğruna her yönden kendisini feda edebilmek ve Kur'an'ın şu ayetine, müjdesine sahip olabilmektir. Ki o da kimdir onlar? Biz Fatiha suresinde dua ederiz. İhdine sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi doğru yoldan ayırma, doğru yola ulaştır. Sıratal lezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiğin kimselerin yoluna. Kim onlar? Nisa suresindeki bir ayet onları şöyle açıklar. Ulaikellezine en'amallahu aleyhim minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şuhedâi ve salihin. İşte onlar peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler. İşte gönüllü olmak demek o zümrelerin içerisindeki bir nefer olmak, bir tanesi de şehitler. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا. Allah yolunda öldürülenleri ölüler zannetmeyin. Bel ahyâun inde rabbihim yurzakûn. Onlar Rableri katında rızıklandırılmaktadırlar. Ferihîne bimâ âtâhumullahu min fadlihi. Allah'ın kendilerine verdiği o nimetten öyle bir neşelenir, öyle bir sevinirler ki وَيَسْتَبْشِرُونَ بِالَّذ۪ينَ لَمْ يَلْحَقُوا بِهِمْ مِنْ خَلْفِهِمْ أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Arkada kalanlara, yani o şehadet şerbetini içmeyenlere şöyle seslenirler. Korkmayın, üzülmeyin, çok sevineceğiniz bir son var. Hani Akıncılar şiirinde der ya, cennette açan gülleri görürüz de hala o kızıl hatıra titrer gözümüzde. Bin atlı akınlarda çocuklar gibi şendik, bin atlı o gün dev gibi bir orduyu yendik. Ak Tolgalı Beylerbeyi, Ak Tolgalı Beylerbeyi haykırdı ilerle, bir yaz günü geçtik Tuna'dan kafilelerle. Cennette açan gülleri görürüz de hala o kızıl hatıra titrer gözümüzde. Yani o şehitlik, şehitlik anını hatırlıyor. Şimdi bu ayetler devam ediyor. Ben onları çok uzatmayacağım.
Hemen aşağıya doğru devam ediyorum. اَلَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِلّٰهِ وَالرَّسُولِ. Bakın gönüllülük ne demek? Onlar ki Allah ve Resulünün davetine gönüllü olarak icabet ederler. Min ba'di ma asabahumul qarh. Kendilerine bir sıkıntı geldikten sonra lillezine ahsanu vettekav ve lehum ecrun azim. Onlar için, iyilik yapanlar için ve Allah'a gelmekten, karşı gelmekten sakınanlar için büyük bir mükafat vardır. Ellezine kâle lehumun nâsu. Onlara insanlar der ki, İnsanlar onlar der ki ellezine kâle lehumun nâsu innen nâse kad cema'u lekum. Bütün bir insanlık sizi yok etmek için toplanmış. Fakşevhum, onlardan korkun dediklerinde gönüllü olan insanlar fezâdehum imana, imanları artar. Hep beraber söyleyeceğiz şimdi. Ve kâlu derler ki hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ne diyoruz? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bir daha alalım. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ne demek? Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Çünkü gönüllü olan şuna inanmıştır. İn yensurkumullahu felâ gâlibe lekum. Allah size yardım ederse size kim galip gelebilir ki? Dolayısıyla sonuç itibariyle Kur'an'dan yine bir ayette bitireyim bu bölümü. Gönüllü olan insanlar tıpkı İsa Aleyhisselam'ın havarilerine dediği gibi. Ne diyor? İz kâle İsa ibn Meryem'e lil havariyyine. İsa Aleyhisselam havarilerine dedi ki men ensari ilallah. Allah yolunda benim yardımcılarım, dostlarım, gönüldaşlarım kim olacak? Kâlel havariyyûne nahnu ensarullah. Havariler dediler ki biz senin yanındayız dediler. İşte gönüllü olmak demek inandığımız bir hakikat dava uğruna memleketimizin, ezanımızın, Kur'an'ımızın, bayrağımızın, varlığımızın, bütünlüğümüzün ve cümle İslam aleminin, İslam ümmetinin dirliği ve diriliği için her tür fedakarlığı göze almak ve her tür o fedakarlıklarla bir vazifeye, bir göreve talip olmaktır. Şimdi değerli gençler, bana verilen süre bitti. Ama ben Hayrettin Karaman hocamdan bir hatırayı da nakledeyim. Sonra da ekranları göstererek bitireyim. Hayrettin hocam diyor ki biz İslam Enstitüsü'nde öğrenciyken, burada hocalarınız bilirler, Profesör Doktor Muhammed Hamidullah var. Pakistan'da çok kıymetli bir alimdir. Onu diyor İstanbul'da ziyaret ettik. Muhammed Hamidullah Hoca, onun İslam Peygamberi ve bazı birçok eserleri var.
Dedik ki hocam bizim bir nesil davamız var. Bir dava inanıyoruz. Bu davamıza en iyi nasıl hizmet edebiliriz? Hoca bizi dinledi ve şunu söyledi. Siz şu anda ne iş yapıyorsunuz? Hocam biz Yüksek İslam, İstanbul Yüksek İslam Enstitüsü'nde talebeyiz. Sizin şu anda yapacağınız en güzel şey talebeliğinizi en güzel şekilde yerine getirmek ve okulun, enstitünün en iyi öğrencileri olmak. Çünkü siz bulunduğunuz vazifeyi, bulunduğunuz anı en güzel şekilde değerlendirirseniz, hakkıyla yerine getirirseniz aslında doğru olan işi yapmış olursunuz. Ve şimdi bakın merhum Bekir Topaloğlu, Allah sıhhat afiyet versin, Hayrettin Karaman hocalarımız, onlar bizim öncü nesillerimiz. İmam Hatip okullarının öncüleri, ilk mezunlardan. Ve dolayısıyla onlar bize bir güzel bir miras bıraktılar. Ne kadar güzel bir mirasa sahipsiniz. E şimdi bizim vazifemizde, İmam Hatipli olarak sizin vazifenizde okulunuzu, bulunduğunuz il ve ilçeyi, ailenizi ve İmam Hatip camiasını en güzel şekilde temsil etmek. Çünkü siz sadece sizden ibaret değilsiniz. Siz aslında büyük bir aileyi temsil ediyorsunuz. Sizin başarınız İmam Hatiplerin başarısı. Sizin birinizin başarısızlığı, üzülerek ifade edeyim, ben çok karşılaşıyorum. Bir arkadaşınızın bir hatasını genelleyip bütün İmam Hatipleri karalayan o kadar çok insan var ki. Onlara lütfen fırsat vermeyin. O zaman siz ağabeylik ve ablalık yaparak sizden sonraki nesillere güzel bir iz bırakmanız lazım. Son olarak kendisi de bir gönül insanı olan ve aslında gönüllülüğü o şiirinde ifade eden ve benim her İmam Hatipli gencin ezberlemesini istediğim ve her gençlik buluşmasında da okuduğum merhum Ali Ulvi Kurucu hocamızın mısralarıyla bitirmek istiyorum. O gönüllü gençleri ve İmam Hatipli gençleri sizin için yazmış olduğu şiirinde şöyle hitap ediyor. Sen şiiriyle Ali Ulvi Kurucu. Ey ömrünü bir gayeye vakfeyleyen insan. Yani sen hayatını bir gayeye vakfeyledin, adadın. Göğsündeki imanına mazi bile hayran. Tebrik ediyor bak seni mabetler, ezanlar. Ey hak yolunun yolcusu, kurban sana canlar. Oldukça o yüksek idealler sana hakim, sarsılmayan imanına zincir vuracak kim? Alkışlıyor iclalini göklerde melekler, atide gelecekte nesiller senin irşadını bekler.
Dünyalara hükmettiğimiz günleri yad et, minberleri, kürsüleri, mabetleri şad et. Ey şanlı emel kaynağı, nur çehreli yıldız, ruhumda kopan fırtınalar senden alır hız. Ey şanlı emel kaynağı, nur çehreli yıldız, ruhumda kopan fırtınalar senden alır hız. Allah'a emanet olun.